Ya bu şey değil mi öyle gel. Ya bu
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Canım başkanım. Nasılsın, iyi misin?
Sizler nasılsınız?
Ne güzel, ne güzel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Başkan yardımcısı.
Çok memnun oldum canım. Nasılsın, iyi misin? Tekrar merhaba. Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Merhaba canım, nasılsın, iyi misin? Buyurun. Başkanım. Konuştuk. Geçmişte benim çok destek verdiğim köyler var. Tabii Ovacık olduğu gibi. Siyasi partiler farklı olabilir. Ama demokrasi kültürü başka bir şey. Bir gün Diyarbakır'a gittiğim zaman 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde 2002 miydi, 2001 miydi?
Öyle bir şey.
2000 bana soru sordular. Dedim ki, Kürt anasıyla Türk anasının gözyaşları aynı, sadece göz renkleri farklı. Yani kültürler, düşünceler, inançlar, demokrasi farklı olacak. Zaten adı olmasa demokrasi olmaz. Ama demokratik kültürde, halkların kardeşliğinde, insanların beraberliğinde yapılan güzel şeyler varsa bunları kamuoyuyla paylaşmak lazım. Hayatımı değiştiren, hayatıma yön veren bir belediye başkanından bahsediyorum. Münih Belediye Başkanı Christian Ude. Christian Ude benim hayatımı değiştirmiştir. Bana muazzam öğretilerde bulunmuştur. Güneydoğu konusundaki görüş ve düşüncelerimi de değiştiren bu gördüğün Diyarbakırlı hemşerim Zelal abidir. Hayat böyle bir şey. Bazen düşüncelerde revizyon yapmak gerekiyor. Dersim'de başkanımızın, Maçoğlu başkanımızın uyguladığı yerel yönetim modeli, yerel yönetimde Şişli modelini uyguluyorsun sen burada aslında. Nedir yerel yönetim Şişli modeli? Saygıya, sevgiye, hoşgörüye dayanan model. Burada hangi model uygulanıyor? Ben değil, biz modeli uygulanıyor. Burada hangi model uygulanıyor? Burada 3 model var. Lider, kadro, proje. Lider iyi, güzel bir kadro kurmuş, güzel bir ekip kurmuş. O ekip de güzel bir proje üretiyor. Aslında bizim <laughs> partinin de ekonomik milliyetçilik anlayışına uygun. Yani Türkiye'deki ilk organik pazarı Tohum Vakfı'yla birlikte, Todori ile birlikte kuran kardeşim benim. İstanbul'da ilk defa bir organik pazar kurdum. Organik pazar şu, üreticiden direkt tüketiciye. Yani başkanımızın yaptığı bir model. O günlerde Todori bana geldi anlattı. Dedi ki hibrit tohumu geliyor, ata tohumu yok olacak. Bu 1'e 5 veriyor fakat 5 sene 10 sene sonra ata tohumu yok olacak, tedbir almamız lazım. Kavrayamadım. Çok yoğundu. Anlayamadım ne demek istediğini. Şimdi daha iyi anlıyorum. Oysa şu anda başkanımızın uyguladığı bir model var. Ata tohumu. Ata tohumuna, yerli tohuma dönersek olayı tabii çok daha başka türlü bir noktaya taşıyabiliriz.
Bu modeli de burada uyguluyorsun. İkincisi, sevgili basın mensubu arkadaşlar, Türkiye'de yerel yönetimler tarihinde önemli bir projeye imza attı ve sevgili başkan burada çalışma barışını en üst düzeye sağladı ve çalışma arkadaşlarının, onların çoluklarının, çocuklarının yüzünü güldüren bir toplu sözleşme yaptı. Bu toplu sözleşme Türkiye'deki hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün belediye başkanlarına örnek olması gereken bir toplu sözleşmedir. Ve sevgili başkan bu toplu sözleşmeyle aynen benim geçmişte işte yaptığımı yaptı ve dedi ki çalışan arkadaşların yüzü gülerse üretimi daha çok artırırız. Çalışan arkadaşlar evinde mutlu olursa buraya daha rahat bir şekilde gelebilir ve çalışma saatini de sevgiye dayalı olarak yaptı. Zorunlu saate göre yapmadı. 8 saat, 10 saat, 9 saat demedi. Dedi ki 7 saat olsun. Güzel bir şekilde çalışın, mutlu bir şekilde çalışın. Ama belediyeye geldiğiniz zaman Dersim halkıyla hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütünleşin. Dersim halkıyla el ele, kol kola ve omuz omuz olun diyerek de gerçekten Avrupa Yerel Yönetim Sözleşmesi'ne uygun ilk adımı Türkiye'de atan Dersim Belediye Başkanı Sayın Maçoğlu'na geçmiş dönemde milletvekilliği yapan, uzun yıllar belediye başkanlığı yapan bir arkadaşı olarak da bir hemşerisi olarak da kocaman teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Almış olduğu radikal kararların tamamına baktığı zaman ilk önce insanlar radikal diye baktı, değişik karar diye baktı ama süreç içerisinde baktı ki Dersim Belediye Başkanımızın Sayın Maçoğlu'nun almış olduğu kararlar toplumun lehinedir. Toplumda sevgi üzerine dünyalar kurdu. Toplumda sevgi üzerine dünyalar kurdu ve o sevgi üzerine kurduğu dünyalarda da ben de Dersim'den geçerken sevgili kardeşime, sevgili başkanımıza, sevgili hemşerimize uğramadan geçemezdim. Sayın Başkan, tekrar almış olduğunuz bu kararlardan dolayı sizi tebrik ediyorum. Gerçekten kutluyorum. Büyük bir başarı öyküsüdür. Bir kez daha Dersim'den bütün Türkiye'deki özellikle büyükşehir belediyelerindeki büyükşehir belediye başkanlarına, ilçe belediye başkanlarına çağrım şudur. Fazla uzağa gitmeyin, çalışma barışını sağlayın, toplu sözleşmelere imza atarken üretimi destekleyin, alın teri ve emeğin hakkını korursanız daha çok mutlu olursunuz. Dersim Belediye Başkanı Sayın Maçoğlu'nu bütün belediye başkanlarının örnek almasını arzu ediyorum. Bir başarı öyküsü. Önce ilçe belediye başkanıydı. Şimdi il belediye başkanı. İnşallah ileride Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da Sayın Başkan'ı görmek istiyorum.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Çok çok sağ ol. Hep uzaktan sözleşmeyle ilgili söylemleriniz, bakış açınız bizim için çok büyük bir şey, çok değerli. Katılıyorum. Tarım meselesi bu ülkenin geleceğinin güvenliği sorunu olacak. Dünyadaki birçok ülkenin geleceğinin güvenlik sorunu olacak. Çünkü tohumlar artık kendi üretim alanlarında kendi toprağın tohumu olmuyor artık. Bir ektiğinizde bir daha ekemiyorsunuz, bir daha almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için bunların hepsini bir enerji gibi, bir başka bir şey gibi karşımıza çıkacak. Ondan kaynaklı da artık Türkiye'deki bütün halkların bu meseleyle ilgili bir şeyi söz konusu artık. Yani bunu gittiğim her yerde görüyorum. Diyarbakır'da gidiyorum, Ahmet'te, Batman'da, Mardin'de, Urfa'da mesela şu son depremin yıkım alanı Türkiye tarımının %21'i 22'sinin olduğu alan ve şu anda oradaki üretim durma aşamasına doğru geldi. Şimdi böyle olunca da gelecekle ilgili kaygılar artıyor. Yani gıda bir kaybı olmaya başladı artık. Onun için bizlere düşen, yerel yönetimlere düşen bu. Siz Sayın Genel Başkanlara, siyasi partilere düşen yerel yönetimlerin gücünün etkin kılınması, yerel yönetimler gerçekten de evrensel bir anlayış haline getirilmesi. Özellikle uluslararası gelişmiş ülkelerin çok büyük bölümünde hakikaten yerel yönetimler yetkin ve etkin. Ama maalesef Türkiye bu değil.
Demokrasinin
Sizde de yani hani isteğimiz yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, bu coğrafyada kayyumların bir daha olmaması, kayyum atanan belediyelerin halkın seçtiği meselesi üzerine bakılması ve onların irade olarak görülmesi bizim en büyük isteğimiz ve talebimiz.
İnşallah. İnşallah, inşallah.